Evet arkadaşlar, biraz önce videonun biraz daha hızlandırılmış halini göstereyim. Biraz da değişik versiyonu. İzlenmiş görünüyor o video. İngilizce ile başlamıştık ona. Bunu Almanca ile başlayalım. Bu da o biraz önce gösterdiğim gramer kitabının değişik versiyonu. Burada hani Practice German Practice and Grammar yerine Grammar, Verbs and Vocabulary var ama buradaki tüm düzensiz fiilleri cümlede kullanıyor. Çok güzel sayfaları var. Bu ikisiyle Almanca'da zorlanmanız imkansız. Üstüne bir de Pons sözlüğü koyduk arkadaşlar. Pons sözlük İngilizce Almanca olmasını tavsiye ediyorum. Kesinlikle Türkçesini çok tavsiye etmem. O size ezbere iter. Sarfaleyi de gösterdik mi bir dakikamız doluyor arkadaşlar. Evet, dört dörtlük dil programı yaptık. Bakalım ne olacak. 4 dakikada 4 dili anlatmaya çalışıyorum size. Bunların bilimsel yönlerini de en sonunda anlatıyorum. Onu da kaçırmayın. Şimdi dört dörtlük videolar derken Hollandacayla devam edelim ya da İngilizceyi mi anlatalım ya? Bu kitaba biraz formatı benzediği için English Grammar in Use çok güzel bir kitap. Yani bunu 7 yıldır işliyordu aslında değişik zamanlarda ama sayfayı yavaşlatıyor bazen. Yani İngilizce izlenmiyor arkadaşlar. Çünkü insanlar İngilizce'de yalan söylemek daha kolay diğer dillere göre. Bir yalana kanabiliyor insanlar. Hani we teach English you better than all other people falan filan gibisinden yalanlar dolaşıyor. İşte o dolayısıyla her şey yalan dolan. Bu arada bunun yeşili ve kırmızısına fazla aldanmayın. Orijinal kitap mavi. Ama çok güzel öğretiyor bu gerçekten, el yazısı falan. Kesinlikle öneriyorum İngilizce öğrenenler için. Hollandaca'ya geçelim arkadaşlar. Bu gramer kitabı yeni elimize geçti. Çok güzel bir kitap ama bunların formatında monolingual, yani her şeyi Hollandaca açıklıyor. English Grammar in Use'e daha çok benziyor format olarak. İşte burada düzensiz fiiller de var Hollandaca ama onu ben ekledim başka bir sözlükten. Derken bu da bir sözlük. Bunun sonunda da gramer özeti var. Böyle küçük sözlük türleri de kullanabilirsiniz. Yani nasıl çalışmak istediğinize bağlı aslında. Arkadaşlar, yani Hollandaca gramer kitabı yeni elimize geçti. O yüzden bu dörtlü videoları yapabiliyorum ama yani İsveççeyi de anlatacağım. Şimdi İsveççe'de gramer kitabı kullanmıyorum. İngilizce aşırı yakın, Norveççe'de yakın, İsveççe'de. Bu Küçük Prens. Küçük Prens'in kapakları falan da var burada bir yerde. Onları göstereyim. Arkadaşlar. Ha. La Eta Princo, bu sayfaya gidiyorsunuz. 50 tane Küçük Prens'in kopyası var. Çince, Japonca da dahil. Tamam. Diğer dilleri oradan öğrenebilirsiniz. Bir de bu dillerin bilimsel yönünden bahsetmem lazım. Bir dakikaya yakın.
Şimdi İsveççe, Hollandaca son bir kez göstereyim. Bunlar da İNGİLİZCE ve Almanca bilimsel yönden önemli diller arkadaşlar. Yani sarı fareyi de gösterdik herhalde düzensiz fiiller listesi okurken. Yani bu diller bilimde çok önemli. Özellikle Nobel ödülleri sayfasında işte 120 yıldır Nobel ödülleri veriliyor ve bu ödülleri anlamanız için Nobel ödüllerinin içeriğini, bilimsel içeriğini, yani bilimsel bir ilerleme kaydetmeniz için. Sayfanın yaş ortalaması da çok düştü yakın zamanda. Yani böyle 13 yaşında insanlar izliyorlar. Onlara bilimsel bir perspektif kazandırmamız için bu dilleri öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Öğrenmeniz gerekiyor. O yüzden bu dört dil çok önemli. Eğer bilimsel ilerleme kaydetmek istiyorsanız, bilime de merakınız varsa hem dillere hem bilime, tamam mı? Sanırım iyi özetledim. İyi günler. Have a nice day. Bye.